Selam arkadaşlar. Sırada Passat'a geldi. Passat'ın <clears throat> çürükleri vardı biliyorsunuz, yeni aldığım Passat'ın. O çürükleri gidereceğim. Arabayı şu an garajın önüne aldım. Şurada hava da güzel. İçeriye alsam yer yok fazla çalışma alanı. Ama şöyle dışarıda şuraya park ettim. Gördüğünüz gibi şu çukur var. Burayı köpükle dolduracağım. Buraları temizleyeceğim. Şu kapının oralarını da yapacağım. Şuraları da yapacağım. Arka bagajın olduğu da yeri de yapacağım. Burayı bir güzel şimdi canavarla zımpara çekeceğim. Bu çürükler gitsin diye arkadaşlar. Onun için bende şöyle bir şey var. Bilmiyorum faydası olur mu? Şöyle bir şey var. Şimdi bunu ucunu söktüm. Bu ucu takacağım şimdi ve bununla zımparaya geçeceğim arkadaşlar. Zımparayı çektikten sonra size tekrar göstereceğim. Devam. Evet arkadaşlar, şu zımparayı çektim. Bir güzel şöyle bir temizledim buraları. Şu çıta vardı burada, bir tane siyah çıta vardı şurada. Şurayı boydan boya şu çıtayı çıkardım. Şurada da şunun gibi metalik çıta vardı. Buraları komple temizledim. Ondan sonra şu bagajın şuralarını şöyle yapayım, daha iyi görünür. Şuralar, şu köşeyi temizledim. Şurayı temizledim. Şurayı temizledim. Fren lambasının olduğu yeri. Burayı temizledim. Şurayı temizledim. Hatta burada delik bile oluşmuş. Şu köşeleri temizledim. Birkaç yerde şurada var. Oraları hallettim. Şimdi sırada şu bagaj yeri var arkadaşlar. Şu bagajda gördüğünüz gibi çok fazla çürüme var. Buraları temizleyip basacağım köpüğü. Ama önce şu plakayı sökmem lazım. Devam. Evet arkadaşlar, Passat'ın boya işlerine başladım. Şu bagajı komple değiştirecektim, vazgeçtim. Niye derseniz biraz iş çıksın bana. Yoksa burayı almak daha mantıklı ama ben boya yapacağım dedim ve öyle karar verdim. Arkadaşlar, macunu çektim. Buralara, şuralara, şu üst tarafa da çektim. Şu yan tarafa da çektim. Şurası arkadaşlar köpük. İki tane köpüğüm vardı, bilmiyorum, köpükler havası kaçmış. O yüzden köpük dolduramadım sol tarafa. Şurayı da doldurdum. Bakın arkadaşlar şuraya. Burası göçük olan yer. İzmir Ödemiş'te meşhur bir boyacı Mehmet vardır. Onunla daha önce görüşmüştüm. Böyle çürüklü olan yerlere Mehmet abinin söylediğine göre böyle çürüklü, çok derin olan yerlere özel bir pasta var. Fiber. Fiber pasta çekersen daha iyi olur demişti. Ve gördüğünüz gibi buranın rengi biraz koyu bu fiber. Bunu sadece etrafına çektim. Burayı dolduracağım köpükle. Ya da buraya bir tel koyacağım, metal bir şey koyacağım. Yapacağım bunu. Bakın arkadaşlar. Bu normal pasta. Bu fiber pasta. Fiber pasta daha dayanıklı ve çürük doldurmada biraz daha iyi diye söyledi bana. Ona da buradan selamlar olsun. Uzay Karosör Ödemiş. Boyacı Mehmet. Bütün otobüslerimizi o boyardı. Ve Türkiye'nin her yerinden ona giderdi bütün otobüsler arkadaşlar. Otobüsçü abiler izlerse Boyacı Mehmet'i tavsiye ederim. 10 numara işçilik var. Hiç bir şeyden kaçmaz. O dört dörtlük yapar. Şimdi arkadaşlar bunlara bugün havada güzelken bunları bir güzel zımpara çekip düzleştireceğim. Ondan sonra tekrar videoyu çekerim. Evet arkadaşlar, zımparayı çektim. Buralar bir güzel düzleşti. Bir güzel de yıkadım. Tozları mozları gitsin. Şimdi bu etaptan sonra bu şeyi atmayı düşünüyorum. Çürük pas koruyucu var. Bunu sıkacağım üstüne. Ondan sonra bir daha 1500'lük 1000'lik zımpara çekeceğim ki düzleşsin iyice. Ondan sonra bekleyeceğim artık. Ve son işlem olarak artık boyayı alacağım. Boya kodunu bulmam lazım. Bunun galiba bagajın içinde yazıyor. Boya kodunu alıp gidip boyasını alacağım. Bu da artık haftaya veya 2 hafta sonra ama şimdilik bu şekilde kalsın. Şeyini atacağım yalnız. Pas koruyucusunu atacağım. Sonra bir daha bir zımpara çekeceğim. İyice bir düzleşsin. Ondan sonra boyasını atacağız. Ve ondan sonra da parlatıcısını atıp işi bitireceğiz. Siyah araba olduğu için arkadaşlar kolay işimiz. O yüzden pek sıkıntı yok. Yani boya akmış, bir taraf iyi bir taraf kötü. O kadar takılmayacağım. Yani görüntüye zaten fazla önem verilmiyor İsveç'te. Önemli olan çürük olmaması. O sıkıntı. Bunu bitirdikten sonra diğer Passat'ı alacağım. Onun da ufak çamurluklarında var biraz. Başlamış ufak ufak. Hatta göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Onun da çamurlukları şurada. Burada ufak ufak başlamış. Bu Passat'larda zaten bu hastalık anasını satayım. Ama daha önce bunu yapmışlar. Bakın boya farkından anlayabilirsiniz.
Boyayı tutturamamışlar. Sıkıntı yok. Onu ben hallederim. Şimdi devam edelim. Şu siyahla işimizi bitirelim. Ondan sonra ki durum neyi gösterir bakalım. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, pas koruyucuyu da attım. Şöyle göstereyim size. Kırmızı. Şu bölümlere de attım hepsine. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Bu biraz kuruduktan sonra işte en büyük zımparayı çekeceğim. 1000'liğe yakın. 500, 400, 600, 700 hangisi olursa artık elinizde onu atarsınız. O artık size kalmış. Çünkü bu zımparayı üstüne çekince zımparayla macunla bu koruyucunun macunla koruyucunun birbirine emmesini, birbirine geçmesi için o zımparayı atmak lazım. O zımparadan sonra bir daha bir suyla yıkayıp öyle bırakacağım artık. Bakalım. Şimdi devam edelim zımparaya. Arkadaşlar bir arkadaşım aradı şimdi. Ne yapıyorsun dedi. Dedim işte arabayı boyuyorum. Onunla uğraşıyorum. Bana dedi <laughs> manyak mısın oğlum dedi. Ne uğraşıyorsun dedi. Git dedi bagajın komplesini al 500 kron. Getir tak dedi. Ne uğraşıyorsun? Pastasıdır, cilasıdır, işte zımparasıdır. Ben de dedim ki ona ya kardeşim dedim ben de biliyorum. Gidip dedim komple bagajın dedim yenisini almayı 500 krona. Ben de biliyorum ama benimki hastalık, ben seviyorum uğraşmasını. O yüzden dedim uğraşmak istiyorum. Yoksa dedim yani tabii ki de mantıklı git bagajı al 500 krona. Ama benim elimde malzemelerim var arkadaşlar. Malzemelerim olduğu için ben hiç para vermeden bakın zımpara, bütün zımpara numaraları var burada. Şu yukarıda bütün boya şeyleri var. İhtiyaçlarım olan bütün her şey, tinerine kadar her şey var. Burada zaten şampuanları falan, yıkaması falan. Bunu karıştırmayın. Bu bira. O yüzden benim pek ihtiyacım olmadığı için bu bütün ürünler bende mevcuttu. O yüzden ben bu işleme girdim. Yoksa ben de gidip komple bagaj alıp değiştirecektim. İşte Türkiye'den kalma alışkanlık arkadaşlar. Otobüsle uğraşa uğraşa artık kendi işimizi kendimiz görüyoruz. O yüzden en güzeli adamın eli, yüzü yağ içinde olmalı ki tadı çıksın. Daha bir tatlı oluyor. Devam. Arkadaşlar boya işi bitti. Sadece işte pas koruyucu atmıştım. Ama şöyle bir sorun var şu an. Bakın arabayı açtım. Bagaj açılmıyor. <laughs> Bu seferki sorun arkadaşlar bagaj açılmıyor.
Hiçbir şekilde şey yok. Kumandadan açmaya çalışıyorum. Elektrik geliyor ama düğme açmıyor. Haliyle yarınki işimiz bagajı sökmek olacak. <laughs> Yine bir iş çıktı arkadaşlar. Yarın bagaj sökme işine devam edeceğiz. Passat'ın boya işlemleri bu şekilde gidiyor. Boyayı attığım zaman da yine videoyu çekeceğim. Tamamlanmış halini göstereceğim. Bu boya işlemleri şimdilik bu kadar. Bu videoyu da burada kapatıyorum. En son halini artık size boyanmış şeklini göstereceğim arkadaşlar. Yarın bagajı tamir edeceğiz. Onun videosunu çekeceğim size. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı geceler olsun. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.